Evet abiler.
Burayı çektik ayrı mesele de.
Oraya bir daha gidelim oraya.
Çavuşin'den.
Hayırlı sabahlar.
Hiç olmazsa
Evet günaydın.
Günaydın efendim, günaydın.
Günaydın, günaydın abiler.
alalım.
Günaydın, günaydın hocam. Ahmet hocam günaydın.
Selami Bey.
Günaydın, günaydın komşum. Ali Osman.
Selam babam günaydın günaydın.
Günaydın.
Burada Günaydın Selami Baba.
Günaydın. Günaydın. Kadir Baba boş geçme. Hep te- yüzün dönük çıkıyor şeylere ha. Evet. Bilmiyorum ki valla. Bakın da bakın videolara. Heh. Daha nasıl olacak yüz görünümlük? Evet arkadaşlar. Böyle 11 kişiyiz. Bugün cumartesi. Evet. Günaydın Engin Bey. Evet. Bakın bu güzelliklerde yürüyoruz Engin Bey de aramızda.